Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Başak Burçlarını gün gün tarot açılımında neler bekliyor? Şöyle bir niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepinize selam olsun. Sizleri de destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim. Evet Başaklar, hanımlar ve beyler. Şöyle bir evrenden gelen mesajlarımıza bakalım. İnşallah hayırlı niyetleriniz ve dualarınız kabul olur diyelim. Anam <clears throat> bahçeden, bahçe katından da sesler geliyor. Öyle. Evet bakın, bir yerden beklediğiniz bir haber olumlu şekilde gelecek olarak görülmekte. Yalnız böyle sürekli aynı konular konuşulmasından gına gelmiş gibi size. Yanınızda sürekli aynı konuları tekrar eden birileri olabilir. Bunlara karşı kızgınlığınız var gibi. Hani istemiyorsunuz. Oldu bitti. Olan oldu, biten bitti. Halen neyin tartışmasını yapıyorsun? Halen neyin gerginliğini yaşıyorsun ve halen neyi konuşmaktasın gibilerinden birine kızabilirsiniz. Evet, size sıkıntı vermeye çalışan kişilerin farkında olacaksınız ve bu kişilere fırsat vermeyecek olarak gördüm sizleri. Yasak aşklara karşı da dikkatli olmanız konusunda kartlarımız uyarmakta. Bakalım melek kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Güvendesin diyor. Size sıkıntı vermeye çalışan birileri olabilir. Ama ve lakin velhasıl kelam kat'i suretle sıkıntı veremeyecek olarak çıktılar. Bakın, sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Adeta böyle birilerine karşı zırhlarınızı kuşanacaksınız. Hodri meydan dediğiniz kişiler de var. Özellikle de geçmiş konular yüzünden canınızı sıkan, size sıkıntı vermeye çalışan birileriyle son bir konuşma yapabilir bazılarınız. Ne kadar sıkıntı içerisinde olursanız olun güvende olacağınız görülmekte. Yeter ki böyle hani sizler hiç kimseye sıkıntı vermeye çalışmayın. Zaten Başak Burçları o kadar da nasıl diyeyim, yani merhametsiz bir yüreğe sahip değiller diyebilirim. Ama bu aralar etrafınızda özellikle yasak aşk ile alakalı konular gündem olabilir. Bunlara karşı da dikkatli olmanız konusunda kartlarımız uyarmakta. İlla siz olmak zorunda değilsiniz. Bir yakınınıza da bir takım konularda Can sıkıcı duyumlar olabilir. Evet, hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Yani aranızdan bazılarınız hayatın size sunduklarına inanamayacaksınız. Altın tepside fırsatlar sizlere sunulacak olarak görülmekte. Hedeflerinize doğru hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz ama ilerlememeniz için uğraşan, bolluğunuz ve bereketiniz hakikaten bu dönem içerisinde hayatınızda hakimiyet sürecek ama size karşı böyle nasıl diyeyim, adavet besleyen kişiler tarafından da bir engelleme olabilir. İşlerinizde, kariyerinizde size engel teşkil eden kişileri önceden fark edeceksiniz. Yani yılanın başını önceden ezeceksin. Aranızdan bazılarınız hakikaten o şekilde olacak. Size düşmanlık yapan birilerini fark edeceksiniz. Parasal anlamda olabilir, maddi ya da manevi anlamda size düşüş yaşatmak isteyen kişilere karşı uyanık olacaksınız. Hayatın size sunduklarına da inanamayacaksınız. Bereketiniz artacak. Bakın, evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al, kabul et diyor. Sadece senin kabul etmen kaldı. Daha önceden sunulan bir teklif yeniden sizlere gelebilir. Kaçırılan fırsatlar yeniden önünüze serilecek olarak görülmekte. Bazılarınızda hakikaten altın fırsatlar önünüze serilecek. Kabul edip etmemek sizlere kalmış. Sahte tekliflere karşı uyanık olacaksınız. Size hayır getirecek tekliflere evet diyecek. Sizi sıkıntıya sokacak kişilerden, tekliflerden ve iş ile alakalı konulardan da uzak duracaksınız. Bereketiniz, rızkınız inanılmaz derecede yükselişe geçecek diyebilirim. Pazartesi günü içerisinde hayat beni artık ustalaştırdı diyorsunuz. Her şeyden her şeyi bekleyebilirim. Aman o başıma gelmiş, bu başıma gelmiş, o arkamdan onu demiş, bu şunu demiş gibi gibi konulara fazla takılmayacaksınız. Sizler de biliyorsunuz ki insanoğlu maalesef hazmedemediğini kusmakta. Yani nerede hasetler ve fesatlar varsa onlar bir takım can sıkıcı konular yaşatabiliyor. Gene kıskanılacak gibisiniz. Asaletiniz ve asilliğiniz konuşulacak. İş ile alakalı da müracaat ettiğiniz yerlerden size bu hafta güzel haberler, hayırlı haberler gelecek olarak görülmekte. Salı günü içerisinde sizi üzecek, yıpratacak, sıkıntıya sokacak kişilerden mümkün mertebe uzak duracaksınız. Bakın, sizi üzmek için sanki birileri sıraya mı girdi? O kadar çok üzüldüm ki diyorsunuz yani. Artık bazılarınız alıştım diyor gibi.
Hani bir laf var ya, doktora gittim. <clears throat> Yani senin bir şeyin yok, incinmişsin dedi diye. Aynen öyle. Sizi fena incitmişler Başaklar. O kadar çok incinmişsiniz ki sıralanan kartlara bakar mısınız? Hayat beni artık ustalaştırdı diyorsunuz. Hiç kimseye minnet etmeyeceksiniz. Midane etmeyeceksiniz. Kendi yolunuzda ilerleyeceksiniz. Salı günü canınız sıkılabilir, size üzüntü vermek isteyen kişiler olabilir ama kale almayacaksınız. Bir takım olumsuz laflar da duyabilirsiniz. Gene önemsemeyeceksiniz. Kulaklarınızı iyi bakan iyi görür, kötü bakan kötü görür. Herkes kendi camına çerçevesine baksın diyeceğiniz bir zaman dilimine giriyor gibisiniz. Çarşamba günü içerisinde etrafınızda sizden hoşlanan saplantılı bir kişi olabilir. Bu kişiden size bir haber gelecek gibi. Gene sizler de sanki Başak Burcu beyefendileri için söylüyorum. O kadar çok sevdiğiniz, belki de kara sevdalı olduğunuz bir kişiyle bir iletişiminiz olabilir. Sanki burada dişil enerji eril enerjiden üstün gibi. Her konuda donanımlı olarak görülmekte. Hayran gözler sizlerin üzerinizde olacak. Çok fazla konularda da tecrübe kazandım diyorsunuz. Hayat değil ama insanlar beni fena yordu dediğiniz süreçten de geçmekte bazılarınız. <clears throat> Evet, burada Perşembe günü içerisinde güzel bir haber gelebilir ama şu an yaptığınız iş ile alakalı veya yeni gelecek teklif ile alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Size angarya yük, angarya işler sunan birilerine karşı da sabır çalıştırması içerisinde gibisiniz. Evet, yıkılmadım ayaktayım diyorsunuz. Size yük olan her ne var ise bu konulardan da kurtulacaksınız. O kadar çok yükleriniz var ki. Harika haberleriniz de gelecek. Cuma günü içerisinde geçmiş ile alakalı bir takım konular canınızı sıkabilir. Her konuda ama her konuda düze çıkacaksınız. Selamete ereceksiniz. Cesarete geleceğiniz durumlar da mevzu bahis olacak. Bazı Başak Burçları boğa, oğlak ya da sizler gibi Başak Burcu'na mensup bir kişiden güzel haberler alabilirsiniz. Bu hafta içerisinde toprak grubuna mensup bir bayandan bir haber bekliyor iseniz gelecek olarak görülmekte. Aynı zamanda yeni arkadaşlıklarınız, yeni dostluklarınız da olacak. Parasal anlamda sanki kısmetli bir döneme giriyor olarak gördüm sizleri. Yalnızca böyle maske takan kişilere karşı uyanık olmanız konusunda uyarılmaktasınız. Dikkatli olun diyor. Gülen yüzünü gösteren ama içten içe samimi olmayan, hatta sahtekarlık peşinde olan, yılanlık peşinde olan kişilere karşı dikkat edeceksiniz. Gerekirse yılanın başını önceden ezecek olarak gördüm sizleri. Farklılığınızı ortaya koyacaksınız ama yasak aşklara karşı da dikkatli olun. Bakalım.
Aklınızdaki kişiyle iletişim olacak mı dediğimde bu kişi ile altılı bir vadede bazılarınızın iletişim olacak. Özellikle ayrı olanlar, iletişim sorunu olanlar, problemi olanlar altılı bir vadede kesinlikle ve kesinlikle bu kişiyle bir görüşmeniz olacak. Bu kişiden size de güzel bir sürpriz, teklif gelecek diyebilirim. Harika bir hafta sizlerle beraber olması temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.